Merhaba arkadaşlar, ben Twins GG'den Ömer Faruk. Bugün sizlerle komut bloğu ile girişi göstereceğim arkadaşlar. Bu sadece giriş, yani login olacak, login girişi arkadaşlar. Yani kayıt yok arkadaşlar, onu tam bulamadım. Ben bu plugin'i bayağıdır araştırıyordum. Sizin işinize yarayabileceğini düşündüm. Videosunu da çekeyim dedim arkadaşlar. Yani birçoğunuzun işine yarayacaktır serverınız, o server'ı yapmayı düşünenler için. Çok da güzel bir plugin arkadaşlar. Kolay giriş oluyor. Yani basit. Şimdi direkt gerekli pluginleri göstereyim arkadaşlar. 3 tane, bunların linkini vereceğim. Bir de bu klasörü vereceğim. Bu Türkçeleştirilmiş hali Outme'nin. Bunu da yüklersiniz. Şimdi ben size göstereyim arkadaşlar direkt. Şu anda giriyorum arkadaşlar. Hiçbir Outme plugin'in olmaması lazım serverda. Bende yok arkadaşlar. Direkt açayım, hatta göstereyim giriş. Yani girerken Outme hiç şifre giriş falan istemiyor. Direkt giriyor arkadaşlar. Şimdi bekleyeyim. Açılsın. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi direkt giriyorum. Böyle güzel, işte direkt giriyorsun. Şifre istemiyor, kayıt olma istemiyor arkadaşlar. Şimdi direkt yapalım. Şimdi durduralım tabi server'ı. Ben şimdi göstermek amaçlı açtım server'ı. Durdurduk. Eğer server yapımı, bak server yapmayı istiyorsanız o da benim videolarım arasında var, hatırlatayım. Şimdi arkadaşlar plugins'in içine giriyoruz. O anda işte şu, hatta şunu atma ilk başta. Şunu atın şöyle 3 plugin atın ilk önce. Ve serverınızı başlatın arkadaşlar. O pluginleri açsın arkadaşlar. Açtıktan sonra Türkçesini atalım. Yükleniyor, yükleniyor. Evet arkadaşlar, ileride başka pluginleri de videosu da çekebilirim. Bu arada açıldı. Girelim. Hatta girmeyelim, direkt Türkçeleştirelim arkadaşlar. Şöyle plugins dosyasının içindeki Outme dosyası gördüğünüz gibi benim verdiğim Outme'yi atın direkt buraya. Plugins hedefteki dosya değiştim diyelim. Ve gördüğünüz gibi değişti. Ben slash reload atsak olur mu? Bir deneyelim. Bir deneyelim arkadaşlar. Serverdan çıkalım tabi orada. Gerçi çıkmışız. Bekleyelim arkadaşlar. Şimdi açılmasını.
Açıldı arkadaşlar. Reload açın daha çabuk açılıyor. Zaman kaybı değil. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şifrenizi girin diye 1 2 3 yapabiliyoruz ve gördüğünüz gibi girdik arkadaşlar. Türkçeleştirilmiş, lütfen giriş yapın slash login, başarıyla giriş yaptınız. Bunu kayıt isterken şöyle istiyor. Kayıt yapmak için slash register şifre şifre diyor. Kayıt yaparken konsol yapmıyor. Ama giriş yaparken gördüğünüz gibi ben önceden kayıt olmuştum. Kayıt olmasaydım bana register diyecekti ilk başta. Şimdi kayıt olduğunuz bir sonraki girişinde gördüğünüz gibi böyle bir ekran geliyor. Şifrenizi giriyorsunuz ve direkt giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Twins GG'den bu kadar. Eğer başka bir plugin videosu çekmemi isterseniz yoruma yazabilirsiniz. Bildiğim bir plugin ise videosunu çekerim. Eğer bilmediğimse araştırır videosunu çekmeye çalışırım arkadaşlar. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Takipte kaldığınız için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İleride başka plugin videoları tanıtım videoları da gelebilir. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi günler.